Öyle bir gazı verdi ki şimdi buradan bir şey yapmadan çıkarız desek herhalde çıkışı bulamayız, yolu bulamayız. Evet. Hasan Başkan da oradan daha fazla gaz lazım diyor. Duyuyorum. Daha sonra mı? Ha, tamam. Duyuyorum yani, bak kulaklarım açık ona göre. Teşekkür ediyoruz kendisine güzel sözlerinden dolayı. Tamam. Sunucumuza, değerli hemşehrilerime, muhtarlarıma, meclis üyelerimize, müdürlerimize, Dağ yöresinin bence Bursa'da, Osman Gazi'de ev sahiplerinin, hasılı bütün Bursalıların evi olan DAĞDER'e hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dedi şu şöyle olmadı, bu böyle olacak, şunu istiyoruz, bunları söz veriyor falan. Kaç ay oldu dedim. Daha dört ay oldu. Hani dört yıl falan değil, dört ay. Şimdi dört ayda hem siz hem biz çok işler başarmak isteriz. Kim istemez? Ama dört ay gerçekten uzun bir süre değil. Yeni bir yönetim, hem ekip olarak yeni yeni tanışanlar var. DAĞDER'deki daha önceki tecrübeler olanlar mutlaka var. Ama işleyişi, yörenin sorunları hem Bursa'da hem dağ yöresindeki insanımızın dertlerini en iyi şekilde hem dile getirecektir hem de çözüm için uğraşacağını biraz önce zaten mikrofonda da ifade etti. Bir perspektiften bakmak lazım. Şimdi bu binaya ben iki bin yedi yılında başkan olduğumda otuz üç yaşındaydım. Binaya geldik. Mehmet abi bizim nerede? Bütün başkanları tarihiyle kırk yıllık başkanları bilir. Bir binaya çıkalım dedik. Kapı kilitli. Arka taraf göçmüş. Ön tarafın bir kısmı gö-, bir kısmı göçmüş. Neyse açtık, zorladık. Yukarı çıkalım dedik. Merdiven çöke yazdı. Bir pantolonu yırttık buraya girerken. Neyse yukarıyı da gezdik, geldik. Dedik bir binayı yapacağız. Geliriniz yok. Aidatlarla falan olacak bir iş değil. Ama iki bin yedi yılında adayken söyledik. İki yıl sadece projeleri sürdü. Anıtlar Kurulu'ndan geçti. Belediyeden tescilli olduğu için süreç uzadı. İki yılda da binayı bitirdik. iki bin on bir yılında da açılışını yaptık. Aradan neredeyse on beş yıl geçmiş. Dolayısıyla Mehmet abi geldi burada. Onların hepsine şahit. Dolayısıyla bunlar hepsi birer süreç. Bir anda olmuyor. İşte o zaman Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe destekleri oldu. Şu öndeki yerde de normalde bir bina vardı. Orası kamulaştırıldı. Burada bir müştemilat var. O kamulaştırıldı. Ve bugün alanıyla, otoparkıyla, iç mekanıyla bizim gibi bir hemşeri derneğinin Türkiye'de emsali olmayan bir binaya sahibiz. Aslına baktığınızda bir mini bir komplekse sahibiz. Ama seçildiğimiz gün söyledik, dört yılda bitirebildik. Daha dün gibi de gözümün önünde, aklımda. Yani çok hızlı olmuyor. Dört ay uzun gibi görünse çok da uzun bir süre değil. İnşallah dört yıllar olur, uzun süreler olur. Biz de elimizden gelen desteği zaten veririz. Bu bizim boynumuzun borcu. Neticede memleketimiz, Bursa'mız, Osman Gazi. Bursa'nın kalbi Osman Gazi diyoruz. O kalp de işte tam bu bölgeler. Tahtakalesi, Hisarı, Kale içi, Muradiye, bu bölgeler kalbi. üç bin yıllık Bursa'da Roma, Bizans'tan, Roma döneminden Osmanlı, Selçuklu ve Cumhuriyet dönemine kadar Bursa'nın merkezi burası. Kartacalı Hannibal'ın şehir planlarını çizdiği bir memleket burası. Kadim bir şehir. Altı padişahın altmış altı evliyanın olduğu bir şehir. Dolayısıyla bunun hem kıymetini hem de bildiğimiz o kıymetin hakkını teslim etmek bizim boynumuzun borcu. O konuda rahat olun Derya Başkan. Ama işler sizin hayal ettiğiniz gibi hele bürokraside, belediyecilikte çok hızlı yürümeyebiliyor. Çünkü birçok izliyorsunuz engeller var. Siyasi konjüktür var. İşi yasalara uygun yapma zorunluluğunuz var. Bunlar da biraz vakit kaybettirebiliyor. O gün bu binayı yapacağız dediğimizde babam yaşında bir hemşerim, sen burayı aç elini öpeceğim dedi. Açılışta gördüm, aman dedim sakın. Gel ben senin elini öpeyim dedim. Yaptık. O yüzden hiçbir zaman karamsar olmaya gerek yok. Evet, ihtiyaçlarınız çok. Biz de elimizden gelen desteği yapacağız. Çünkü yöremiz bunu hak ediyor. İnsanımız bunu hak ediyor. Bursa'da yaşayan herkes hak ediyor. Sadece ben burada ayrımcılık yapmak istemem. Ama burası DAĞDER olduğu için özelde dağ yöresi insanına belki bir pozitif ayrımcılık olarak söylüyorum. Biz buradayız. Elimizden gelen desteği de yapacağız. Çünkü burs dedi. Biz de işte o zaman yüz çocuğa burs veriyorduk. O burslarla okuyup doktor olan, mühendis olan, iş hayatına atılan birçok kişi hala önüme geliyor. Bir yerde denk geliyor. Bizim sizin zamanınızda burs almıştık diyor. İşte o sayede okudum. Çok bir para mı? Değil. Bekleyelim.
Bir ezan arası verdik. Allah kabul etsin. Yani tabii konuşmanın doğası, genel akışı biraz bozuldu gibi ama şimdi burada biz devam ettik konuşmaya. Sizi de çok iyi anlıyoruz. Haklı olarak üzerinizde yeni seçildiniz. Tabandan, üyeden bir baskı var. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz bir söz verdiysek tutarız. Biraz gecikebilir. Zamanında olmayabilir. İşte yöneticiliğin alameti farikası da orada. Siz de bunu takip edeceksiniz. Siyasetçi söz verir gider. İyi yönetici de o sözü takip edip alacağını alır. Bunu yaparsanız başarılı olur. Çünkü burada siyasetle uğraşan, gerçi biz burada siyasetçi kimliğimizde değiliz ama kişilerin netice itibariyle burada verdiği sözü hatırlatmak ve onu hayata geçirmek aslında siyasetçi açısından da önemli bir şey. Çünkü bir daha buraya gelmeye yüzü olması lazım. Bir daha geldiğinde işte verdiğimiz sözü tuttuk, yerine getirdik diyebilmesi lazım. Orada da iş biraz da size düşüyor. Takip etmek gerekiyor. Takip ettiğiniz mi hepsi olur. Çünkü biraz önce anlattım uzatmadan, kolay işler değil. Bunları yaparken öğrencilerimize A B bursu çıkarmıştık. Bugünün parası yirmi yedi bin euro DAĞDER'in hesabına yatmıştı. Baktığınızda neredeyse bir buçuk milyon para. Ama sonra biz bırakınca kadük kaldı. Proje devam etmedi. Güney Bursa dergisi aboneler artık çıkmadığında bizi arıyordu. Ankara'da Milli Kütüphane en son bize de gönderin yerel kültür anlamda dediği bir dergiydi. Ve Bursat'la beraber çalışıyorduk. Bursa Fotoğrafçı Sanatçıları Der-, Fotoğraf Sanatçıları Derneği ile harika sanat eseri niteliğinde fotoğraflar çekiyorlardı dağ yöresinden. Tek tek anlatmak istemem ama iş çok. Siz de bunu başaracağınıza inanıyoruz. Ekibiniz de güzel çalışıyor. Siz de hakeza öyle. İlk yörenin kadın genel başkanı olarak da destek de var. Biz de zaten her zaman yanınızdayız. Yöremiz için, Bursa'mız için, Osman Gazi'miz için yedi yirmi dört yöremizin emrindeyiz. Sizlerin emrindeyiz. Siz isteyin, biz de yapmak için elimizden geleni yapalım. Salı danışığımıza da katılan bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.